Üçüncü ünite metinlerin sınıflandırılmasıyla devam ediyoruz. Test 4'teyiz. Olay çevresinde oluşan metinler, yani anlatmaya bağlı metinler. Birinci soruyla başlayalım. Halk hikayeleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez diye sormuşuz. Temel konuları aşk, yiğitlik olmakla beraber dini konulu olanları da vardır. Doğru. Halk hikayelerinin 3 konu başlığıydı zaten bu. Nazım nesir karışık ürünlerdir. Evet. Nazımla söylenen kısımlarda tasvir ve olaylar, nesirle söylenen kısımlarda duygular anlatılır. Şimdi nazımla söylediğimiz kısım neydi? Şiirle söylenen bölüm değil mi? Şiirde tasvirin olması yanlıştır arkadaşlar. Şiirde ne olur? Duygu olur. Nesirle söylenen, yani düz yazıyla olan kısımda ise tasvir olur. Yani bu durum tam tersidir. Cevabımız C seçeneği. Konular gerçek veya gerçeğe yakındır. Doğrudur. Mekanlar genellikle belirgin olmamakla beraber gerçeğe dayalı mekanlar da vardır. Evet. İkinci soru. Bu parçada numaralandırılmış cümlelerin hangisinde bir bilgi yanlışı vardır? Halk hikayeleri 16. yüzyıldan itibaren aşıklar tarafından köy odası ve kahvehaneler gibi mekanlarda saz eşliğinde anlatılmıştır. Müzik, oyun ve şiirlerde anlatılan bu halk hikayeleri aşkın taklitleriyle süslenir. Halk hikayesinin anlatımı genellikle bir gecede bitmez, birkaç güne yayılır. Genel olarak birinci kişi ağzından anlatılan halk hikayelerinde sade ve anlaşılır bir dil kullanılır. Şimdi baktığımız zaman 16. yüzyılda anlatıldığı doğrudur. İkinci seçenekte müzik, oyun ve şiirle anlatılıyor, doğrudur. Üçüncü seçenekte ise hemen bakalım. Halk hikayesinin anlatımı genellikle bir gecede bitmez, birkaç gecede anlatılır. Bu da doğrudur arkadaşlar. 4. Genel olarak birinci kişi ağzından anlatılan halk hikayeleri. Şimdi halk hikayeleri birinci kişi değildi arkadaşlar. Neden? Çünkü halk hikayesinde anlatan kişi bunu yaşamıyor. Kendisi yaşamadığı için üçüncü kişi ağzından anlatır değil mi? Dolayısıyla cevabımız D seçeneği. Sade ve anlaşılır bir dil kullanılır. Doğrudur. Çünkü neden? Halkın anlayabileceği bir şekilde kullanılan halk dili kullanılır burada. Üçüncü sorudayız. Aşağıdaki halk hikayelerinden hangisi konusu bakımından diğerlerinden farklıdır diye sormuşuz. Hemen neydi halk hikayesinin konuları? Dini kahramanlık, Aşk ve destani değil mi? Yani destani neydi? Yiğitlik içeren halk hikayeleriydi. Hemen okuyalım. Erciyesli Emrah ve Selvihan. Bunun konusu aşktır arkadaşlar. Ferhat ile Şirin aşk. Arzu ile Kamber aşk. Köroğlu hikayeleri neydi? Destaniydi. Yani Köroğlu'nun destanlarından oluşan hikayeleri anlatıyordu. Yiğitlik içeren konularda değil mi? Köroğlu'nun yiğitliklerinden bahsediyordu. Aşık Garip ile Şahsenem, bunun konusu da yine aşktır arkadaşlar. Cevabımız D seçeneği. Dördüncü soru. Aşağıdaki halk hikayeleri kaynaklarına göre ikişerli gruplara ayrıldıklarında hangisi dışarıda kalır? Paragraf sorusu gibi olmuş bu sorumuz. Bunlara aşinasınızdır siz zaten. Hemen bakalım. Şimdi Ferhat ile Şirin. Bu şimdi kaynaklarına göre diyoruz ya biz. Aslında kaynağı neydi? Bulunduğu coğrafyaya göreydi değil mi? Coğrafya hangi coğrafyada anlatıldığına, hangi coğrafyada yazıldığına bağlıydı. Hemen ona bakacağız. Ferhat ile Şirin İran kaynaklı bir halk hikayemizdi. Kerem ile Aslı Doğu Anadolu'da olan bir halk hikayesiydi. Ercişli Emrah ile Selvihan Doğu Anadolu, Aşık Garip ile Şahsenem Türkiye, Balkanlar, Türkmenistan, hani geniş bir coğrafyaya yayılan bir halk hikayesiydi. Karacaoğlan ve İsmihan da yine aynı zamanda Doğu Türkistan, yani Türkmenistan diyebiliriz buna. Dolayısıyla C ve B seçeneği birbiriyle, E ve D seçeneği de birbiriyle eşleştiğinde A dışarıda kalır. Beşinci soru. Öykü ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Kısa ürünler olduklarından dolayı dilde yoğun bir anlatım söz konusudur. Doğrudur. Zaman dilimi genellikle kısadır veya sadece bir an anlatılır. Doğru. Şahıs kadrosu tip, karakter ve figüratif şahıs olarak karşımıza çıkar. Şimdi arkadaşlar figüratif şahıs, yani figüratif dil dediğimiz şey okuyucunun bir hikayeyi ya da şiiri anlamadan zihinde duygu ve düşüncelerini kelimelerle söylemesinin bir yoludur. Yani mecazlı dil diye de söyleyebiliriz bunun için. Dolayısıyla hani olayın akışında olayı destekleyen karakterlerdir figüratif şahıslarda. Hemen yazalım.
Öyküde bu durum söz konusu değildir. Cevabımız C seçeneğidir. Diğerlerine de bakalım. Mekan tasvirinde genellikle fazla detay verilmez. Doğrudur. Genellikle tek bir olayın veya durumun anlatımı etrafında oluşur. Doğrudur arkadaşlar. Zaten diğerinde de ne demiştik? Sadece bir an bile anlatılabilir ya da kısa hikayelerde olabilir. Ama ben burada hemen tip ve karakteri de hatırlatmak istiyorum size. Tip neydi? Toplumun belirli bir kesimini anlatan, belli başlı özellikleri taşıyan kişi. Toplumda diyelim burada. Karakter neydi? Toplumda bu özelliklerini farklı farklı yönleriyle üzerinde tutan kişi. Yani işte bizim iyi kötü dediğimiz, güzel çirkin dediğimiz kavramların sahibi olan kişi ya da bir paragrafta ya da öyküde, romanda geçen karakterimizdir bizim. Hangilerinde öykü ile ilgili bir bilgi yanlışı vardır diye sormuşuz. Bakalım hemen. Öykü türünün dünya edebiyatındaki ilk örneği Don Kişot adlı eseridir. Şimdi öykü türünün ilk örneği diyor değil mi bize burada? Öykü türünün ilk örneği olan Don Kişot değildir arkadaşlar. Don Kişot romandır. Değil mi? Cervantes'e aittir. Peki bizim buradaki sorduğumuz yani cümlenin içerisinde geçen doğru cevabımız neydi? Dünya edebiyatında ilk öykü Decameron'a aitti değil mi? Boccaccio hikayeleridir. Dolayısıyla bu seçeneğimiz yanlış. Öyküler olay ve durum hikayesi olmak üzere ikiye ayrılır. Doğru. Muhayyelat Türk Edebiyatı'ndaki ilk klasik öykü denemesidir. Şimdi Muhayyelat Türk Edebiyatı'nın ilk klasik öykü. Bizim ilk klasik öykümüz neydi? Letaif-i Rivayet'ti değil mi? Kime aitti? Ahmet Mithat'a ait bir eserdi. Muhayyelat ilk öykümüz değildir. Peki Muhayyelat'ın sahibi olan sanatçımız kimdir? Onun yazarı kimdir? Giritli Aziz Efendi. Dolayısıyla bu seçeneğimiz de yanlış. Türk Edebiyatı'ndaki ilk hikaye örnekleri Ahmet Mithat Efendi tarafından yazılmıştır. Doğru, burada zaten söylemiştik. Küçük Şeyler batılı anlamdaki ilk Türk hikayeleridir. Doğru arkadaşlar. Peki Küçük Şeyler'in yazarı kimdir? Sami Paşazade Sezai'dir.
Dolayısıyla cevabımız A seçeneği 1 ve 3'tür. 7. sorudayız. Klasik öykü ile ilgili aşağıdakilerin hangisinde bir bilgi yanlışlığı vardır diye sormuşuz. Belirli bir olay örgüsü söz konusudur. Doğru, zaten olay örgüsünde, yani klasik öykünün konusu olay örgüsüdür. Doğru arkadaşlar. Kişi, zaman, yer unsurları vardır. Evet. Serim, düğüm, çözüm adlı 3 bölümden oluşur. Doğru. Çünkü neden? Bir olay anlatılır burada, değil mi? Olay anlatılır. Mekan ve karakterlerle ilgili ayrıntılı tasvirler yapılır diye sormuşuz. Burada ayrıntılı tasvir yapılmaz. Ayrıntılı tasvir yoktur. Türk Edebiyatı'ndaki klasik öykünün en önemli temsilcisi Ömer Seyfettin'dir. Doğrudur arkadaşlar. Bilgi yanlışı olan seçeneğimiz D seçeneğidir. 8. sorudayız. Aşağıdakilerden hangisi farklı türde öyküler kaleme almıştır? Bakalım hemen. Refik Halit Karay hangi türde yazmıştır? Olay örgüsü. Mustafa Kutlu durum. Rasim Özdenören durum. Oktay Akbal durum. Memduh Şevket Esendal durum hikayelerinde yazmıştır. Dolayısıyla A seçeneği sadece olay hikayesi yazan Refik Halit Karay'dır. 9. sorudayız. Aşağıdakilerin hangisinde roman ve öykü ile ilgili yapılan karşılaştırma yanlıştır? Her iki türde de kişi, yer ve zaman unsurları vardır. Her iki türde de olmuş veya olması muhtemel olay ya da durumlar üzerinde kurulur. Doğru. Hikayelerde unsurlarla ilgili detaylandırmalar azken romanda daha fazladır. Doğru arkadaşlar. Hem romanda hem hikayede tek bir olay değil, neden sonuç ilişkisiyle bağlı olaylar zinciri anlatılır. Hayır. Romanda evet ama hikayede hayır. Cevabımız D seçeneği. Hikayede mekan unsuru kısıtlıyken romanda daha fazla mekan bulunabilir. Evet. 10. sorudayız. Durum hikayeleri ile ilgili olarak yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Olay ikinci plandadır. İzlenim ve çağrışımlar yansıtılır. Evet. Serim, düğüm, çözüm sıralamasına bağlı kalınır. Hayır, böyle bir durum söz konusu yoktur. Neden? Çünkü olay anlatılmadığı için bu şekildeki bir sıralamaya gerek yoktur. Çünkü olay yoktur burada, değil mi? Eserlerde gerilim asgari düzeydedir veya hiç yoktur. Doğrudur. Çünkü neden? Heyecan yoktur burada.
Modern hikaye olarak da adlandırılır. Evet. Olaylar merak unsuruna bağlı olarak gelişir. Hayır, merak unsuru bazen hiç olmayabilebilir değil mi? Durağan bir roman olabilir. Dolayısıyla bizim cevabımız nedir? 1, 3 ve 4 arkadaşlar, E seçeneği. 11. sorudayız. Aşağıdaki öykülerden hangisi diğerlerinden farklı bir listededir? Yani neyi soruyor bize? Bu eserlerin hangi türde roman öykü olduklarını soruyor değil mi? Türk Edebiyatı'nda kaleme alınan durum ve olay hikayelerini inceleyen bir lise öğrencisi bu hikayelerin bulunduğu iki adet liste hazırlamıştır. Yani bir olay örgüsü olan liste, bir de durum öyküsü olan hikayeleri içeren bir liste hazırlamıştır. Hemen bakalım. Ant olay hikayesidir. Ömer Seyfettin'e aittir. İlk cinayet Ömer Seyfettin'e aittir bu da. Olay hikayesidir. Perili Köşk Ömer Seyfettin'e aittir. Olay hikayesidir. Alemdağ'da var bir yılan. Bu Sait Faik Abasıyanık'a aittir. Durum hikayesidir arkadaşlar. Memleket hikayeleri ise Refik Halit Karay'a aittir. Bu da olay hikayesidir. Dolayısıyla tek farklı seçeneğimiz B'dir. Sait Faik Abasıyanık'ın Alemdağ'da var bir yılan durum hikayesidir. 12. sorudayız. Biraz uzun bir sorumuz var. Bu parçadan hareketle aşağıdakilerden hangisi söylenemez diye sormuşuz. Hemen okuyalım. Dağın eteğinde beyaz minareleriyle sarılmış bu şehrin lisesi zaman geçtikçe daha canlı, daha berrak hatıralarla bize döner. Bizi tekrardan içine alırdı. Biz herhangi bir sınıftık. Herhangi bir son sınıf olduk. Ön avlusu aynı zamanda burunları, kolları kırık heykellerle süslü bir müze bahçesi. Ancak son sınıf talebeleriyle muallimlerin gezindiği bir yer olan liseyi bir gün ardımızda dönüp bakmadan başkalarına bıraktık. Bir daha buraya ömrümüzün sonuna kadar talebe olarak giremeyeceğimizi bile bile. Bu müthiş bir şeydi. Biz ne kadar seviniyorduk. Sanıyorduk ki mütemadiyen bu güzel şeyi geride bırakacak, bir daha ona sürünemeyecek, onun içine giremeyecek. Bu anı bir daha yaşayamayacaktık.
Önümüzde hayat. Her gün bir başka uykuya yatıp bir başka rüya göreceğiz. Halbuki zaman ağır ağır bizimle beraber akan nehir bir göle varıyordu. Bu gölde artık biz akmıyor, dalgalanıyorduk. Yahut bana öyle geliyordu. Çoğumuz evlenmiştik. Birbirimizi liseden beri bırakmayan dört arkadaş hepimiz birer kız almıştık. Aynı mahallede oturuyorduk. Aynı yolları tepiyor, evimize varıyor, aynı kadını her akşam daha fazla sevmeye çalışıyorduk. Aynı mezarlık karşımızdaydı. Seneler böyle geçtiği halde aynı sarışın, esmer, ayakları çıplak çocuklar hiç büyümeyen aynı servi ağaçlarına tırmanmaya çalışıyorlar, aynı ölülerin taşları arkasında saklambaç oynuyorlardı. Hemen seçeneklerden giderek bulalım. İzlenimlerden ve betimlemelerden yararlanılmıştır. Bakalım hemen ne diyor? Dağın eteğinde beyaz minareleriyle sarılmış bu şehrin lisesi zaman geçtikçe daha canlı, daha berrak hatıralarla bize döner. Biz buna A seçeneği diyebilir miyiz? Evet. Metnin genelinde durağan bir hava söz konusudur. Hemen bakalım nerede durağan bir örnek var. Ne diyor burada? Bir daha buraya ömrümüzün sonuna kadar talebe olarak giremeyeceğimizi bile bile. Bu müthiş bir şeydi. Hani devam ediyor buna. Bakalım bir daha nerede var? Önümüzde hayat. Hani geçiyor zaman diyor. Biz buna da B seçeneği diyebilir miyiz? Klasik öyküdeki gibi olaylar belli bir sıralamaya göre verilmiştir diye sormuş. Hemen bakalım şimdi belirli bir sıralama yok. Burada yazarın duygu ve düşüncelerinden ve o anki hissettiği şeyden başlıyor. Yani bu klasik öyküdeki gibi değildir arkadaşlar. Bir sıralama yok çünkü bir olay yok. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği. Ama diğer seçeneklere de bir bakalım. Merak uyandıracak herhangi bir unsur kullanılmamıştır diyor. Biz burada merak görüyoruz arkadaşlar. Peki nerede? Her gün bir başka uykuya yatıp bir başka rüya göreceğiz diyor, değil mi? Hani burada merak ediyor. Ne görebiliriz? Daha ne yaşayabiliriz diyor. Biz buna da D seçeneği diyebiliriz. Yazar metin içinde duygu ve düşüncelerine ağırlık vermiştir. Evet, bunu da nerede görüyoruz arkadaşlar? Ne diyor burada? Sanıyorduk ki mütemadiyen bu güzel şeyi geride bırakacak, bir daha ona asla, bir daha ona sürünemeyecek, onun içine giremeyecek. Bu bir anı daha yaşayamayacaktık diyor, değil mi? Hani burada duygularından bahsediyor. Liseye dönmesinden veya dönmeyi ummamasından, kendi içinde yaptığı bir hesaplaşmadan bahsediyor. Dolayısıyla metin içinde duygu ve düşüncelerine ağırlık veriyor. Bizim cevabımız zaten C seçeneğiydi. Testimiz bitti arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.